Evet arkadaşlar, şu anda testteyiz. Bu, bu aracımız Volkswagen T-Roc bir beş direkt enjeksiyon yüz on K V. Şu an aracımız L P G'de, bakalım ne kadar tez hızlanıyor. Baktık. Evet, aracımız hızlandı arkadaşlar. Şu anda L P G'de gidiyoruz. Benzin hiçbir farkı yok. Tamam. Evet arkadaşlar, montajımız bitti. Yol testini yaptık. Bizi tercih eden müşterimize, bizi öneren Candan Mühendislik Yılmaz Candan'a teşekkür ederiz.